Merhaba, Kadın Başıma kanalıma hoş geldiniz. Ben Dilek. Çevremde aşırı hesapçı bir olmamla tanınırım ve bu özelliğimle gurur duyarım. Bugün biraz T R T dış çekimi, bin dokuz yüz yetmişlerin T R T dış çekimi gibi oldu biraz ama e, çok güzel defne yaprağı topladım. E, defne yaprağı çok şifalı bir bitki, siz de bilirsiniz. E, bununla ilgili de bildiklerimi size aktarmak istedim. E, henüz bilgisi olmayanlar için, defne yaprağı toplamak için, kışın kullanmanız için e, şu anda güzel bir zaman. E, siz de toplayıp kullanabilirsiniz. Defne yaprağının e, tütsüsünü yakıp e, kullanabilirsiniz. Mikserde kurutup mikserde çekip baharat gibi kullanabilirsiniz. Sabununu kullanabilirsiniz. Yağını kullanabilirsiniz. Çayını yapıp içebilirsiniz. Defne yaprağının bir sürü kullanım şekli var. Ee, öncelikle defne yaprağını kurt, kurutmak, kurutarak kullanmanız lazım. Ee, öncelikle e, tabii üstünde bir takım e, işte kuştur falan ağaçta çıkıyor sonuçta. E, kuş pisliği olabilir veyahut da toz pası olabilir veya bölgenizde ilaçlama yapılıyorsa periyodik ilaç eskisi şeyi tozu kalıntısı olabilir. Bunun için defne yaprağı topladığınız zaman defne, defne yaprağını öncelikle e, güzelce bir yıkayıp, yıkadıktan sonra kurutup, kuruttuktan sonra bir kağıdın veya havlu peçetenin üstüne koyarak e, kesinlikle gölgede e, kurutmanızı tavsiye ederim. Çünkü e, eterik asit var defne yaprağının içinde. E, güneşte değil de gölgede kurutursanız e, bu şekilde e, etkisini kaybetmemesini e, sağlarsınız. E, bu kuruttuğunuz defne yaprağını dediğim gibi isterseniz mikserde çekersiniz, baharat gibi yemeklerinizin içine koyarsınız. İsterseniz kurutursunuz, bir cam kavanozun içine koyarsanız e, bir kış size hizmet edecektir bu. E, hiçbir şekilde bozulmadan ve e, ben tabii biz ailece vejetaryen olduğumuz için e, beni çok ilgilendirmiyor ama tabii ki e, et, tavuk, balık yiyenler var. E, bunların kokusunu gidermek için e, et, balık yemeklerinin veya kokusu ağır olan sebze yemeklerinin içine koyarsanız kokuyu baskılayacaktır. E, bunu yemeklerinizde kullanabilirsiniz. Ayrıca bakliyatlarda e, kurtlanmayı, böceklenmeyi önlemek için bakliyatlarınızın içine üç dört tane defne yaprağı koyduğunuz zaman dediğim gibi bakliyatlarınız kurtlanmayacak, böceklenmeyecek, uzun süre muhafaza edebileceksiniz. Siz ama yine de uzun süre elinizde kalacak kadar gıda stoğu yapmayın bence.
Ayrıca e, bu defne yaprağının e, işte ucundan ateşle yakarak, kibritle, çakmakla e, tütsü gibi yakıp işte evin içinde dolaştırdığınız zaman iyi enerji getirdiğine inanılıyor. E, sinek kovduğuna inanıyor. İnanılıyor. E, işte güzel enerji ve ayrıca çok güzel bir kokusu var. E, evinizde de çok güzel bir koku e, yayılmasına neden olacak. E, ayrıca e, bunu kaynatıp bir şişeye doldurursanız e, cilt toniği gibi kullanırsınız. Cildinizdeki e, sivilceleri yok edecek. E, banyo yaptıktan sonra işte saçınızı dökerseniz, son yıkadıktan sonra artık e, defne yaprağı suyunu saçınıza dökerseniz e, saçlarınızdaki kepekleri yok edecek. E, ayrıca çayını yaparsanız, çayını da işte e, suyun içine atıp bir beş dakika kadar kaynatıp demlendirirseniz, dört, bir kupa suyun içine e, üç dört tane defne yaprağı atarsınız. Bu sizin periyodik dönemlerdeki sancılarınızı e, hafifletecektir. Bu sizin e, psikolojik olarak rahatlatacaktır. Bu sizi uyku düzeninizi sağlayacaktır. Bu çay sizin e, işte ağrı kesici olduğu, işte bir, bir sürü ağrı kesicinin içinde defne yaprağı özütünün olduğu söyleniyor. Ağrı kesici olarak bundan kurtulabileceksiniz. Bir sürü bir şey, idrar söktürücü, psikolojik olarak rahatlatıcı, dediğim gibi bağışıklık sistemi güçlendirici olarak bu çayı içebilirsiniz. Nereden bakarsanız bakın çok şifalı bir ot. Ve ayrıca e, defne yaprağı antioksidan özelliği olduğu için e, diyetlerinizde kilo vermenizi destekleyici bir unsur olarak da kullanabilirsiniz. Çay yaparsınız, e, günde bir tane içersiniz. Bu sizi e, kilo vermenizi de destekler aynı zamanda. Ve e, defne yaprağı e, sabununu yapanlar var. E, sabunu kullanırsınız. Dediğim gibi aynı şekilde cildinize çok iyi gelecektir. İşte sivilceler falan, e, o çayı gargara yaparsanız işte balgam söktürücü olacaktır. Ağzınızın içinde aftlar varsa e, defne yaprağı e, aftlarınıza da iyi gelecektir. E, yani her açıdan şifa, her yerinden şifa fışkıran bir e, bitki bu. E, dediğim gibi mesela ben sinek öldürmekten çok hiç hoşlanmam. Hep böyle kovalamaya falan çalışırım. O da işte çıkana kadar bir sürü uykum açılır falan filan. Oysa ki defne yaprağını tütsü gibi yaktığınız zaman sinekler zaten kendiliğinden e, o bulunduğunuz mekanı terk ediyor. E, bu da size çok bir pratiklik sağlayacak. Bilhassa yaz aylarında e, imdadınıza koşacak. Aa, defne yaprağını kaynatıp e, bir beş dakika kadar yine dediğim gibi Mesela bir yaranız var. Temiz bir pamuğa batırırsınız o suyu. Kompres yaparsınız. Bu yaranın çabuk sağalmasına, mikrop kapmasına e, engel olur. Çabuk sağalmasına neden olur. E, ayrıca e, şey dediğim gibi içersiniz, kompres yaparsınız, gargara yaparsınız. Saçınıza, cildinize her şeye geliyor. E, sabununu kullanın, çayını yapın, tütsüsünü yakın. Yani A'dan Z'ye faydalanabilirsiniz. İşte ben de topladım bu şekilde. Şöyle. Aslında tabii defne yaprağının sürekli şeyi oluyor. Yapraklı, devamlı yaprağı olan bir ağaç bu. Ama tabii ben kışlık için hazırlık yapmak istediğim için bu zamanlarda topluyorum. E, kurutuyorum falan, bir haftada kuruyor gölgede. E, bütün kış kullanıyorum. Para vermemiş oluyorum. Ben zaten para <laughs> vermekten hiç hoşlanmam böyle şeyleri, biliyorsunuz. Çok hesapçı bir insanım. E, ve e, hem de elimin altında bulunuyor. Her derde deva. E, size de tavsiye ederim. E, mutlaka toplayın. E, çok basit yani bunu yıkamak, kurutmak beş dakikanızı bile almayacaktır. Güzel iyicene kurutursunuz. Kurumuş yani küf şey oluyor. Küf gibi, küf değil de ne denir bir şey oluyor. Kötü oluyor kurutmazsanız. E, güzelce kurutursunuz. Cam kavanoza koyarsınız. Bütün kış kullanırsınız. Çok güzel ben bir bitki bence. E, tavsiye ederim. Bana göre tam zamanı şu anda kullanmanın, toplamanın. E, toplarsınız. Şifa olsun inşallah hepimize. E, doğa çok büyük bir eczane biliyorsunuz ki. Her türlü şifa doğada var. E, işte otlar, şeyler. Ben artık e, şöyle yapıyorum. Mesela doktora gidiyorum. İşte şuran, e, şuram ağrıyor falan filan. İşte tahlil falan yapılıyor. İşte bana şu şudur falan diyor mesela. Teşhis koyuyor ya da üşütmüşsün ya da bilmem neyin ne olmuş falan filan diyor. Ben hemen bunun e, kürlerini araştırmaya başlıyorum. İlaç kullanmadan kim, kimyasallar. Çünkü kimyasalların da çoğu, tabii kimyasallar içinde ama ilaçların da çoğunun içinde işte şu özütü, bu bilmem nesi, bu bitkisi falan filan de, şeklinde e, bir şeyler oluyor. Onun için onu denemek istiyorum. Ve birçok da verim aldım. E, mesela annemin göğsünde bir kitle vardı. E, onun için bir brokoli kürü yaptık. E, kitle tamamen yok oldu. E, ayrıca babamın e, trombositi e, rahmetlinin çok düşerdi. İşte her hafta sonu giderdik. E, iki ünite, üç ünite e, trombosit verilirdi acilde. E, yoksa şey yığılır kalırdı falan. E, her hafta sonu acile giderdik. Sonra ben e, lavanta çayı mucizesini öğrendim. Lavanta çayının e, şeyini çayını yapardım. Belli bir dakikası var. Belli bir uygulanması gereken gün var.
Onu yapardım. Doktor bile çok şaşırmıştı. Dedi ki amca sizin senin ne, nasıl oldu böyle? Yani aylardır geliyorsun gidiyorsun, trombositin bu kadar düşük. Yani şimdi nasıl bu kadar fırladı, ne yaptınız falan. İşte söyledim ben de lavanta çayı kürü yaptım diye. İnanamadım dedi adam, çok güzel devam edin dedi. Yani bunu doktor da destekledi. Aynı şekilde yani bir tanıdığımın ellerinde sihirler falan vardı. Ee, yine e, cer- cerraha götürdüm. Hani görsün diye. E, şey dedi bana, el tabii ki alınır dedi. Cerrahi bir müdahale yapılır ama dedi e, eğer inanıyorsanız dedi, cerrah dedi bunu, İncir sütünü dedi her bir sihirin üstüne bir pıt pıt koyun dedi. Bir de dedi eğer inançlı bir insansanız dedi sihir duası vardır dedi. İnanabiliyor musunuz? Bunu bana bir cerrah tavsiye etti. Bir sihir duası vardır. İnternette bile var. Siz kendiniz de okuyabilirsiniz dedi. Eğer inanırsınız böyle bir şeylere dedi. İncir sütünü koyun dedi. Hiç dedi şey yapıp da dedi cerrahi müdahale yapıp da dedi şeylere dedi izi olmasına, iz bırakmasına falan hiç gerek yok dedi. Yapın dedi. Onu da yaptık. Ondan da şifa gördük. Daha başka bir sürü bir şeyler var yani. E, hayatımda benim bu otlardan, bitkilerden şifa bulduğum bir sürü şey var. E, size de tavsiye ederim. Tabii ki işte böbrekleri yoran bazı bitkiler var, bilmem neler var. Çok araştırmadan da kullanmamak lazım. Mesela bu defne yaprağında e, şey var, şeker düşürme özelliği var. Eğer kontrollü kullanırsanız şekerinizi kontrol altına alırsınız. Ama ayarsız içerseniz bu sefer de şekeriniz patır patır düşecektir yani Allah korusun. Bunları bilip e, işte hem olumlu yönlerini hem olumsuz yönlerini iyicene araştırıp araştırıp işte tanınmış hoca, profesörlerden, hocaların e, şeyleri, makaleleri oluyor işte ya da yazıları oluyor. Onları takip edersiniz. Videoları var. Artık bütün profesörlerin, hocaların şeyleri var. YouTube'da kanalları var hemen hemen. Onlardan dinleyip e, işte mesela Saraçoğlu'nun var sitesi falan. Oradan bakıp bir, bir takım ipuçları yakalayıp kendi hayatınızı şey yapabilirsiniz, uygulayabilirsiniz. Bu şekilde bugün defne yaprağı ile ilgili bildiklerimi size anlatmak istedim. Çok güzel defne yaprağı yakın tütsü yapın. Evinize iyi enerjiler dolsun. Çok mutlu olun, çok sağlıklı olun. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız çok memnun olurum. Ve kanala da henüz abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.